Evet, bugün hep birlikte gülmemeye çalışacağız. Bana atmış olduğunuz videolara bakacağım ve eğer beni güldürebilirseniz kazanırsınız. Bilerek fazla uzatmıyorum çünkü buraları artık biliyorsunuz. O yüzden canınız sıkılmasın diye direkt videoya geçiyorum. Ha bu arada dün doğum günümdü. O yüzden bana doğum günü hediyesi olarak like atabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Tabii eğer isterseniz yorum da yapabilirsiniz. Teşekkürler. Evet, ilk videomuzdan başlıyoruz. Esenyurt'ta yürüyorsundur. Evet, ne olacağını biliyorum.
Was ist?
Evet, maalesef bu doğru. Esenyurt. Berbere iki yüz lira verip sadece yanları aldırdığımı görünce babam.
Lan sen ne biçim insansın? Ne biçim bir kafa yapın var? Ne biçim bir beynin var lan?
Adam haklı, adam parayı kolay kazanmıyor. Sen de tıraştan sonra mala benzeyince adam tabii ki de kızıyor. A Arkada niye Brawl Stars müziği var lan? Evet, biri yine herhalde beni çizmiş. Bu ne? Bu ne? O, o, o surat ne? Hayır, gülmeyeceğim, hayır, ama gözlükteki yansımayı da çizmiş. Eskiden yuvarlak ışık kullanıyordum, onun yansımasını da çizmiş. Ulan az kalsın gülüyordum ha. Ama harbiden yani nasıl çizdin bunu? Bu kadar kötü ben de çizemem. İstesem bu kadar kötü çizemem bak. Galiba Eymen adlı bir kardeşim çizmiş. Sağ ol kardeşim, çok teşekkür ederim. Az kalsın güldürüyordun. Kanka birisi senin bisikleti kamyona atıyor. Çabuk aşağı gel. Evet, o arabaya verdiğin zarar bisikletten daha pahalı. Aferin. Evet, sıradaki videomuzda ben varım. O yüzden kendimi şu tarafa çekeceğim. Arkadaşlar şu eski Samet, haberiniz olsun. İkimizi karıştırmayın. Tamam neyse, başlatıyorum. Ne bu?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on beş milyon takipçim var.
Hayır. Hayır. Abi. Abi Allah'ını seversen kurtar.
Geldiler abi.
Evet, Samet Karataş İbrahim Yılmaz'dan kaçıyor. Evet, bir sonraki video. Lan.
Metro boom and make it boom. Metro boom and make it boom.
Evet, bir sonraki videomuzda bir maymun var. Hadi bakalım. Evet, günümüz müziklerinden daha güzel. Sınıf başkanı tahtaya konuşanları yazarken isimlerini silmeye gelen elemanlardan tahtayı savunma şekli. Doğru, bu doğru. Ee, Neden böyle bir video var? Bu videonun orijinalini gerçekten merak ediyorum. Neden bir maymun direksiyonlu bir karpuzdan arabayı sürüyor? Hayır ya, bu videoyu biliyorum ya.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte osurma challenge.
İleride büyüdüğünüz zaman pişman olacağınız videoları çekmeyin, tamam mı? Evet, Azerice bir video. Tekrardan Azerbaycan'a selamlar. Evet, neymiş bu?
Sənə dörd dollar verim, yoxsa səndən sonraki insana iki qatını verim?
Sana dört dolar mı vereyim yoksa senden sonrakine iki katını mı vereyim? Bu tarz videoları biliyorsunuzdur, o yüzden çevirmeyeceğim.
İki qatını verim. sekiz dollar istərsiniz, yoxsa başqa birinə iki qatını verək? İkiyə qatlaya. on altı dollar yoxsa ikiyə qatlaya? İkiyə qatlaya. İndi sənə otuz iki dollar verək, yoxsa ikiyə qatlaya? Məncə ikiyə qatlaya. İndi sənə
Oo, altmış dört dolar oldu. Hadi onu da ikiye katlayın.
altmış dörd dollar verim, yoxsa səndən sonraki insana iki qatını verim? İki qat demək istəyirəm. Əminsiniz, bu az pul deyil. Bəli, ikiyə qatlayaq.
Vay be, yüz yirmi sekiz dolar oldu.
yüz iyirmi səkkiz dollar istəyirsən, məncə çox puldur. Yoxsa iki qatını sonraki insana verim?
Aha.
İkiyə qatlayaq.
Oğlum iki yüz elli altı dolar oldu.
iki yüz əlli altı dollar. Qatla. Qatlayaq. Qatlayaq.
Aha.
Qatlayaq.
Lan dört bin dolar oldu. Herkes katlıyor.
İndi sənə dörd min doxsan altı dollar verim. Ya da sonraki insana bu pulun iki qatını verim. O, məncə dayanmaq olmaz. Məncə olar.
A
İkiyə qatlayaq. Qatla.
Oha.
Qatla. Qatlayaq. İndi sənə
Lan altmış beş bin dolar oldu.
altmış beş min beş yüz otuz altı dollar verim. Ya ikiyə
Adamın cebinde para kalmayacak. Gerçi çoktan kalmamıştır. Muhtemelen bankaya borçlu olacak. altmış beş bin dolar ne lan? Kimse de parayı almıyor. Herkes ikiye katlıyor.
qatlayım. İkiyə qatla. Ay bu ne? Qatlaya. Qatla.
Aa, onu da mı ikiye katlayacaklar? Hayır.
İkiyə qatla. İkiyə qatla.
Hayır, bir milyon dolar oldu. Kime vereceksin o parayı? Ver, nasıl vereceksin?
Behman, sponsorumuz maksimum on altı manat verə bilir. Sənin zərərin nə qədərdir?
Sponsorumuz sadece on altı manat verebiliyor.
bir milyon qırx səkkiz min beş yüz yetmiş altı dollar. İkiyə qatla.
Oğlum lan sponsor bile ikiye katladı. Evet, bir R P videosu.
Balım, tereyağını getirir misin?
Tabii minnoş.
Kötü haber, tereyağının
Aa, dolaptan niye ben çıktım?
teri bile kalmamış.
Komik olan ne balım?
Bayağı etkileyici bir kelime oyunu.
Ne? Dolabımızda ne işin var be?
Ben neden milletin dolabından çıkıyorum lan? Aa, mister Bean. Bakalım ne olacak. Ne yapıyor lan? Ha, bunu biliyorum, bunu biliyorum. Evet. Güzel, güzel geçiş. Bu ne?
İyi ki doğdun Samet, mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar Samet.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Samet Karataş'ın Roblox hesabı yine banlanmıştır.
Bir sen şimdi neredeyim, çılgın gençlerdeyim. Uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar. Gonca güllerin
İstanbul'da hizmete başladı. Ne hizmete başladı? Drone ambulans. Yaşlı insanlar buna inanır bu arada. Böyle teyzelere falan gösterin. Falan derler böyle. Çoğu inanır. Evet, bir sonraki videomuz.
Ya şaka bir yana artık kış falan geliyor arkadaşlar. Yani üzerinize montunuzu almadan çıkmayın. Ben
Ee, bunu sen mi diyorsun abla?
Of analar ne güzel doğuruyormuş ya.
salaklık yapıp... Ne diyorsun sen ya?
Çok güzelsiniz. Vallahi çok beğendim. Benim aşkım olur musun?
Ne
Bu ses çok tanıdık.
diyorsun ya?
Benim aşkım olabilir misin diyorum. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
Sesi çok güzel. Sesi çok güzel. Evet, bir sonraki video. Bu ne? Lan?
Volkswagen, das Auto.
O o
Volkswagen, das Auto.
Lan.
Volkswagen, das Auto.
Teşekkür ederim. Sayenizde artık Volkswagen'dan hiçbir şekilde sponsorluk alamayacağım. Bu ne? O Messi mi lan o? Lan Messi'nin oyununu mu yapmışlar? Evet, burada bir adam telefona konuşuyor. Evet, galiba şu kola şişesini tekmeleyecek. Çok belli. Evet, hayatım boyunca bu videodan kurtulamayacağım değil mi?
Skibidi tuvalet mi yoksa...
Yeter, yeter. Artık şu videodan kurtulalım, olur mu? Lütfen artık şunu karşıma çıkarmayın, lütfen. Aha, bu ne?
Fakir yenilmez, bana ezilmez. Kılıçtan çekildiyse savaştan ölümü. Ölme kalesi varsa sırtı yere değmez. Fakir adı tarihte asla yenilmez.
Mükemmelsin kardeşim, devam et. Yapıyorsun bu müziği. What is this? Bu ne? Reklam. Kesin reklam.
Babacım şöyle müsaadenle sana bunu bir tattırayım. Bakalım.
Ne tattırıyor? Bal mı?
Bin bir derde deva.
Aa, kamerayı biraz daha yaklaştırın böyle. Abinin burnuna girelim hatta. Ben göremiyorum çünkü. Aynen, biraz daha yaklaştırın kamerayı.
Bir şey söyleyeceğim. Ne hissediyorsun? Nasıl bir tadı var?
Bir dakika abi ya.
Ne oluyor?
Macunu yedi, dans etti.
Türk reklamları gerçekten hiçbir şey bunun önüne geçemez. Gerçekten dünyanın en iyi reklamları.
Allah!
Maşallah, bu ne enerji ya? Buna deli lan bu, deli oğlum.
Bir kavanoz ben de istiyorum abi, bana da yollayın. Aha yine ben, dur kamerayı çekelim o zaman, şuraya alalım. Hı. Şimdi gelin sizlerle birlikte şu vazoları satalım, bakın ne kadar para getirdiğini göreceksiniz. Aga koyalım ve bakalım toplam ne kadar edecek. altmış dokuz oldu. yetmiş, yetmiş bir. Satıyorum, hazır mıyız? Bir Çinili vazo. Welcome to Kütahya. Aha, saniye. Saniyeyi çok seviyorum. Ona gülerim muhtemelen ama gülmemeye çalışacağım.
Selam, yeteneğin ne?
Bir saniye getiriyorum.
Tamam, bekliyorum.
Yani şöyle bir ışığı bir insanın bilerek yapmaması imkansız abi. Adam bildiğin buraya o sembolü çizmiş yani. Bunu kimse yanlışlıkla yapamaz. Bu ışığı her kim icat ettiyse bilerek yapmış. Ama şimdi Almanya'da yaşıyorsa bilemem. Evet, kardeşimiz muhtemelen Almanya'da yaşıyor. Boom, bu ne? Woo! Lan, lan bebeği disko topu yapmışlar. Evet, bu ne? Birisinin videosunu almış.
Ben bir ineğim, mö mö mölerim. Ben ben ineğim, mö mölerim.
Tamam Tarık, tamam, kes şarkıyı, tamam ne
Evet, mükemmel. Gerçekten mükemmel. Bence hala günümüzdeki müziklerden iyi. Tebrik ederim Minecraft kanalı. Bu ne? Evet, film izleyeceğiz. Yok. Yok. Zombilere beyin güncellemesi gelmiş.
Umarım tuzak işe yarar ya. <laughs> Vallahi da yarıyor.
Aha.
Lan. Sen niye düşmedin?
Oha, zombi kafa sallıyor.
Düşmeyeceksin mi? İyi kanka.
Aa. Beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Aha, şey değil mi lan bu? Tick. Brawl Stars karakteri. Ben çok seviyorum bunu. Ama çok şerefsiz bir karakter, evet. Çok tatlı ama ya. Şu Brawl Stars karakterlerini kim tasarlıyorsa muazzam. Gerçekten çok aşırı tatlı. Bu ne? Kanalının dokuz yüz yetmiş altıncı kez çalındığını gören Ruhi Çenet. Evet, çarpılmış bir kola şişesi. Coca-Cola Espuma. O mu? O değil galiba. Aa, yok, bu başka bir şeymiş. How do I make a cross? Nasıl bir çarpı yapacağım?
How do I make it across? I literally have no idea how to make it across like that.
Nasıl yapacaksın? Aa, bu hiç çarpıya benzemiyor kardeşim. Bence onu kır. Evet. Ee, bence onu kır. Bu video uzun değil mi? Hep böyle. Evet tamam, geri kalan sadece müzik. Kır onu, ban yiyeceksin yoksa. Kızların yazısı. O sırada erkeklerin yazısı.
Aranızda yazısı iyi olan erkek vardır eminim ki ama benimki leş gibi, evet. Ben en son ne zaman yazı yazdım onu bile hatırlamıyorum. Aha, birisi çikolata yiyecek. Solda mister Beast'in çikolatası var. Bakın ne diyeceğim. Bu videoya güzel bir like gelirse ve yorumlarda isterseniz mister Beast'in çikolatasını deneyeceğim. Hatta farklı yiyecekler deneyebilirim. Eğer isterseniz arkadaşlar. Artık bence oyun videolarından çoğunu sıkıldı. Böyle şeyler yapmamı istiyorsanız yorum yapmanız ve yani evet like atmanız yeterli. Neyse bakalım, izleyelim ne olacak.
One or two.
One.
Aa, mister Beast'in çikolatasını seçti. Aç bakalım. Ben de merak ediyorum tadını ya. Aha. Ye bakayım. Sesi güzel vallahi, canım çekti lan. Beğenmedi. Niye?
Master Beast.
Aa, beş üzerinden on üzerinden beş verdi. mister Beast'in çikolatasını beğenmedi. Ama o hep dünyanın en iyi çikolatası diyor videolarında.
One or two.
One.
Aha, acı biber seçti. Acı biber. Acı biber değil mi lan o? O ne oğlum, elini alsana. Lan elini al lan. O ne? Oğlum o ne lan? Lan ne yiyorsun? Bu ne? Turşu mu bu? Şu an ne yediğini hiç merak bile etmek istemiyorum. Ne bu? Bunun ne olduğunu bilenler yoruma yazsın, tamam mı? Çünkü güzel bir şey gibi durmuyor. Tadı güzel mi lan acaba? on üzerinden yedi. Şu yediği şeyi mister Beast'in çikolatasından daha çok sevdi. Ne ki bu?
One or two.
Two.
Aha. Oha, bu ne lan? Japon Coca-Cola'sı. Japonların Coca-Cola'sı. Altta League of Legends mı yazıyor lan? Niyeyse bu komik geldi, neyse. Aha. Harbiden LOL yazıyor lan. League of Legends yazıyor kolanın altında. LOL kolası.
Golden Coca.
Golden Coca. Tadına bak. Nasıl? Güzel mi? Tadı nasıl? Yavaş iç. Oo, iyi, yavaş iç. Aha, Shrek. Arkadaki oyun G T A San Andreas ve oyunu modlarla ne hale getirmişler. Lütfen oyunlara işkence yapmayın. Aha, Brawl Stars videosu. Ne olacak? Bu ne? Bir tane oyuncak köpeğin poposuyla şişelerin kapağını açıyorlar. A Evet, Barley elindeki şişenin kapağını açabilmek için Albay Ruffs'un poposunu kovalıyor. Bu güzel video. Güzel, sevdim. Lan!
Hey, hemen dans etmeyi bırak ve işinin başına dön. Birazdan sahibin gelecek. Samet abinin değişimi. Lan ben anahtar mıyım? Neyse dur bakayım. Yok artık, yok artık, o kadar da değil. Ama sonuç olarak gelişim beraberinde değişimi de getirir. Bunun önüne geçemezsiniz. O yüzden tabii ki de değiştiğimi kabul ediyorum. Titan Samet Karataş. Birisi beni çizmiş. Kardeşim gerçekten bu bir sanat eseri yani. Bugün itibariyle tüm borçlarınız ödenmiştir. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Kral! Kral! Barış Manço haklıymış. Abi benim de borcumu öder misin ya? Samet Karataş Enes Batur'dan borç para istiyor. Hadi bakalım.
Ondan Enes Batur'u arayacağım ve e, ondan borç para
Enes abi ayıp ya, insan der mi öyle? Samet kardeşine çok ayıp, hiç yakıştıramadım. Sadece borç istemiştim yani. Bugün veremem kardeşim de niye küfür ediyorsun ya? altı yaşında annenle kırtasiyeye gittiğinde siyah ve beyaz hamur görmüşümdür. Oğlum harbiden lan, kırtasiyede niye hiç siyahla beyaz hamur yok? Olsa güzel olabilir. Hep diğer renkler var, hiç siyahla beyaz yok. Bu ne?
もしもし。
Lan.
見た目になれるアプリなんだって、どれどれ。
Hmm, bu ne? Hani bazı videolar oluyor, böyle donup kalıyorum sadece çünkü bir şey diyemiyorum ki. Hayır ya, buna ne diyeyim mesela? Ne diyeyim? Evet işte o epik video. Bunun anlamı ne acaba? Korece. Bilmiyorum. Kelimeyi de söyleyemiyorum kanalım banyer diye. Ne demek acaba? Bu ne?
Chippy chippy chapa chapa, dubi dubi daba daba, mahiko mi dubi dubi boom boom boom.
Bu yapay zeka mı lan, yoksa Ronaldo cidden çipi çipi çapa çapa dubi dubi daba daba diyor mu? Muhtemelen yapay zeka. Niye böyle bir şey desin ki? Bu ne?
Look, a dandelion must be the last one of the season.
Niye böyle bir şey yaptın ki? Bu arada şu yüz efektini gördüğümde aklıma gelen ilk şey Muşlu. Niyeyse direkt aklıma o adam geliyor. Bu ne? Oo, Michael Jackson abi. <laughs> Bu ne? Köpeğin gözlerini bir veterinere göstert. İyi görmüyor. Hadi şeffaf normal cam olsa neyse de bu cam siyah. Nasıl görmedi bu camı? Bu ne?
Deprem var arkadaşlar, deprem var arkadaşlar.
Deprem mi oluyor?
Deprem var arkadaşlar, deprem var arkadaşlar, deprem. Deprem var arkadaşlar, deprem var arkadaşlar, deprem, deprem, deprem.
Telefonu bırakıp kaçsana. Niye deprem var arkadaşlar diye spam atıyorsun? Koş işte. Deprem var arkadaşlar, deprem var arkadaşlar, deprem var arkadaşlar, deprem var arkadaşlar. Sınava geç kalınca ben.
Bu biraz üzücü. Yani evet, üzücü biraz. Böyle son dakikada böyle kapıda kalan insanlar aklıma geldi de ondan gülemedim. Allah bismillah, o çene ne lan? Oğlum o çene ne lan? Oha! Bu nasıl bir genetik? Bu nasıl bir genetik? Neyse, Allah yarattıysa vardır bir bildiği, evet. Son zamlardan sonra dalgınlık seviyem.
Allah kadın dedim. Hanımefendi.
Evet.
Üzerinizdeki bornoz.
Aa, giyinmeyi unutmuşum, Allah kahretsin.
Evet, ben de şu sıralar dalgınım ama bu kadar değil. Bu ne? Yine nasıl bir edit geliyor? Ne alaka? Niye ben çıktım ineğin poposundan ya? Ya niye ben çıktım? Nasıl edit? Teravih namazında cemaatin en arkasındaki çocuklar. Oo, bu bir şey değil oğlum. Sen bir de Kur'an kursunda çevirdiğimiz boks maçını gör. Evet, ödev yapmama bahaneleri. Çok işim vardı, yapamadım. Ödev mi vardı? Bekleyin bekleyin, daha kötüleri geliyor, bekleyin. Ev ödevi diye evde bıraktım. Ödevimi köpeğim yedi. Oha. O olabilir aslında, evet, öğretmene bunu söyleyebilirsin aslında, mantıklı. Ödevi aklımdan yaptım. Oha! Kağıt kalem yok değil mi? Hocam ödevi aklımdan yaptım. Wow. Elektrikler kesildi. Annem ödevimi yapamadı. Yalan yok. Ben de çocukken ödevlerimin çoğunu annemle yapmıştım. Hatta anneme yaptırmıştım, evet. Annem adamdır. Beni hep destekledi. Sağ ol anne, teşekkürler. Neyse, gelin diğer bahanelere bakalım. Uzayıp gidiyor. Ne gelecek? Canım çok istedi, canıma yaptırdım. Tamam yeter. Bundan sonra saçmalıyor herhalde. Ödevlerinizi yapın arkadaşlar. Ödevler önemli, evet. Evet, aslına bakarsanız bence de saçma bir şey ama siz yapın. Aynen. Devam.
Helikopter, helikopter. Para kofer, para kofer.
Bir şey diyeceğim. Bu videoyu daha önce görmüştüm ama bu çocuğun evinde niye böyle bir şey var? Ailesi kızmıyor mu? Nasıl dönüyor ki öyle? Çok merak ettim. Bu çocuk böyle nasıl dönüyor? Vay be! Demek Roblox çalışanları Dominus'u böyle bulmuş. Şişman bir insanın sandalyeye oturmasıyla ortaya çıkmış. Oğlum çok benziyor lan. Bir şey değil mi? Harbi çok benziyor. Al işte, attıkları videoya bak. Ah, attıkları videoya. Bu ne? Bu ne? Ben niye açayım şimdi bunu? Sonra diyorsunuz Samet abi niye video çekmiyorsun? Neyse açıyorum bakalım neymiş.
Açık giyin kanka biraz, Arap mısın sen? Ya kapalı giyin, bizim dinimize ters. Kardeşim biraz
Lan! Oğlum! Kilolu halim Eren Karayılan'a benziyor lan.
Oğlum harbiden lan. Benim kilolu halim Eren Karayılan'a benzemiyor mu? Oğlum bir şey diyeyim mi? Harbi aynısı bu arada. Ben kilo alırsam buna dönüşüyorum. Gerçekten inanılmaz.
Birazcık kilo ver. Obez misin? Kanka kilo al sen ya. Nesin, zargana mı?
Editin için teşekkürler. Sağ ol. Bu ne?
Hiç bilmediğim Suudi Arabistan'dan gelen bir bilgisayar var.
Evet, birisi Suudi Arabistan'dan bilgisayar almış.
Şuna basınca açılıyor.
Matematik hocası hastalanmıştır. O sırada bütün sınıf. O matematik hocası ister hasta olsun, ister dünyaya meteor düşsün, yine de okula gelir. Hiç heveslenmeyin. Daha da zorlasa çalıştıracak. Ne ki bu? Elektrik süpürgesi. Lan. Birisi elektrik süpürgesini çim biçme makinesiymiş gibi çalıştırmaya çalışıyor. Ya da elektrikli testere. Abi o fiş. Fişi çekiyorsun abi. Abi olmaz öyle o. Abi o fiş. Allah'ım sabır ver. Bu ne? Oğlum arabadaki köpekle adamın suratı nasıl bu kadar birbirine benziyor? İnanılmaz. Bu ne lan? Uy, yanmış pizza. Uy, kim yaptı bunu, yemem ben. Kim yaptı? Ben yaptım. Bir sorun mu var kardeş? Lan hayır, ben kötü yemek yapmam.
Hmm, bal gibi olmuş. Amazing. Oh my.
Ben kötü yemek yapmam. Aha, eski videom.
Brookhaven'ın çakmasına bakalım mı lan? Brookhaven'ın çakması var mı? Gerçi oyunun çakması olsa ne olacak? Oyun zaten çakma.
Dostum. Aa. Ama şu an Roblox'un en iyi R P oyunu, çaktırmayın arkadaşlar. Woo! Dostum sen bir Sigma'sın. Eskiden Roblox'taki R P oyunlarının hepsinden nefret ediyordum. Bunun sebebi Türk YouTuber'lardı, bak açık söylüyorum. O kadar saçma sapan videolar var ki. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Yani böyle videoları görünce R P oyunlarından da soğumuştum ama artık öyle değilim. R P oyunlarını seviyorum, sıkıntı yok. Sadece artık YouTube izlemiyorum. En azından Türklerin çektiği Roblox videolarını diyeyim. Ama arada gerçekten işini güzel yapan kanallar da var. Onlar üzerine alınmasın. Çünkü gerçekten bakıyorum arada kaliteli iş yapan kanallar var. Siz benim dediğimi anladınız dostlar. Bir şey diyeceğim. Benim böyle resimlerimi nereden buluyorsunuz? Sonra da beni orada burada Samet bilmem ne hayranı diye paylaşıyorlar. Oğlum manyak mısınız? Paylaşmayın şöyle şeyler. Salak mısınız? Yemin ediyorum banlatacaksınız lan beni. Devam. Kuş beni arıyor. Aç.
Evet, onu bakışlarımla yok ettim. Evet, sonunda o video yine karşımıza çıktı.
Bisiklet kaskı o. Ne kadar pahalı biliyor musun? Verir misin kaskımı geri? Kaskımı geri verir misin? Haksız yere alıyorsunuz benim kaskımı. Geri verir misiniz?
Adam ne güzel rica etmiş, lütfen kaskımı geri verir misiniz diye. Neden polis abiler adamın kaskını geri vermediniz? Ne kadar güzel rica etmiş sizden.
Kırma. Kötü kadın.
Kırma kötü kadın. Evet, birisi çöl oyununun videosunu çekmiş. Bakalım başına ne gelecek. Ne oluyor? Oha, ekmek dik durdu lan. Oha.
Ekmek niye dik duruyor havada? Bu ne oğlum, bu ne?
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. What you to come from? What you to go? What you to come from? Buckalado.
Mükemmel bir benzetme. Elinde ban çekici ile bekleyen YouTube. O sırada Samet abinin kanal ban yiyecek demesine rağmen bip videosu atanlar. Anladınız siz. O mesele. Elimi yine öyle yapmayayım.
Siz ne istiyorsunuz?
O sırada Samet abi.
Siz ne istiyorsunuz abi? Söyleyeyim bana. Her gün olay çıkarıyorsunuz. Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Siz ne istiyorsunuz arkadaşlar? Lütfen artık atmayın. Siz ne istiyorsunuz benden tam olarak? Artık lütfen komik bıyıklı ressamın videolarını atmayın lütfen. Aha, birisi yine beni çizmiş ve... Evet, gözlüğün ayarı kaçsa da bir şey değil mi? Bu güzel. Biraz gelişebilir. Bu yine diğerlerinden güzel. Bravo, tebrik ederim sonunda. Bir tanesi hoşuma gitti. Biraz anime tarzı olmuş, böyle çene sivri. Evet, biraz daha emek verirsen ve çalışırsan ileride daha güzel resimler yapabilirsin. Ben bunu beğendim. Eline sağlık. Güzel olmuş. Bir de şuna bak. Bu ne oğlum? Bu ne? Niye konuşmayı unuttum çizdiğim resim yüzünden. Neyse tamam. Yeter artık, akıl sağlığımı kaybetmek üzereyim. O yüzden bunu burada noktalıyorum. Gülersen Robux giderin bir bölümünü daha bitirdik ve kulaklığım kırıldı. Bu serinin devamı için like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Aklımda yeni değişik video fikirleri var bu arada, haberiniz olsun. Az çok bahsettim. Sizler de umarım beğenirsiniz. Ekranınızda çıkan diğer videoları tıklayarak da kanalımdaki diğer videolara gidebilirsiniz. Dün doğum günümdü, o yüzden kutlamak için tekrar ediyorum. Tekrardan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.